Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin velhamdülillahi Rabbil alemin. RA'D suresi 38. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad erselna rusulen min kablike ve cealna lehum ezvaca ve zurriyye ve ma kâne li rasul en ye'tiye bi ayetin illa bi iznillah li kulli ecelin kitab. Andolsun ki biz senden önce de peygamberler gönderdik. Onlara da eşler ve çocuklar verdik. Allah'ın izni olmadan herhangi bir ayet getirmek ise hiçbir peygamberin haddi değildir. Yani tam hükmü koyuyor Cenab-ı Hak. Her ecel için bir yazı vardır. Yani her tayin edilmiş süre, müddet, sayaç olan bir şey için bir yazı vardır. Bir hüküm, bir karar vardır. Evet, bu ayetin nüzulüyle ilgili olarak Kelbi'nin rivayetinde Yahudiler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ayıplayıp bu adamın kadınlardan ve evlenmekten başka bir gayesi olduğunu göremiyoruz. Şayet o iddia ettiği gibi bir peygamber olsaydı elbette peygamberlik işi onu kadınlarla uğraşmaktan men ederdi demişlerdi. Herhalde rahiplerle beraber kıyas ediyorlar. Allah Teala da bunun üzerine indirmiş oluyor. Yine Allah bu ayeti indirerek onlara Davud ile Süleyman Aleyhisselam'ın durumlarını da hatırlatmış olmaktadır. 38. ayeti kerime ile ilgili olarak. Evet, onlar da imtihan oluyor. Onlar da çoluk çocuk sahibi, çocuklarıyla, mallarıyla vesaireyle elbette ki onlar da bir imtihana sahipler. Demek ki Cenab-ı Hak maslahata uygun olarak da böylece bir hükmünü vermiş olmaktadır. Evet, bu 38. ayetin tahliline bakacak olursak, evet, Cenab-ı Hakk'ın kainata koymuş olduğu bir kanun vardır, bir ecel. İzâ câ eceluhâ lâ yestahirûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Yani bir insan için Cenab-ı Hak bir sayaç gibi, yani kum saati gibi bir süre, bir ne kadar nefes alacak, ne kadar nefes verecek. Bu insan için de böyle, kainat için de öyle. Yani her şeyin bir eceli vardır. Her şeyin bir süresi, sırası, zamanı elbette ki söz konusu olmaktadır. O zaman gelince ne bir dakika ileri ne bir dakika geri kalmaz. Ecel kanunu tedricilik kanuna yakın kabul edilebilir. Her şeyin belirli bir eceli, zamanı, süresi olup daha önce gerçekleşmesi de elbette ki mümkün değildir. Bununla ilgili ayet-i kerimelerde burada ifade edilmiş olmaktadır. Evet, her ecelin, müddetin yazıldığı bir kitap, her ümmetin takdir edilmiş bir eceli var. Meseleler vakte bağımlıdır. Günümüzde sosyologlar bir neslin değişime uğrama süresini 25-35, kimisi 40 yıl, kimisi 60 yıl. Yani normal bir insan süresi 40 yıl, bir asır olarak 60 yıl ve en fazla 100 yıl olarak ifade edilmiş. Bu ecel ile süre ile ilgili olaraktan Burada 2 sayfalık bir not almışım. Onu da sizlere bilginize arz etmiş olayım. Onunla ilgili bu ayet-i kerimelerde bulunmaktadır. 38. ayeti kerime ile ilgili olarak. Ayette biiznillah, yani Allah'ın izniyle. Bu da Kur'an'da iki şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet vardır. Allah'ın izniyle olmayan, Allah'ın izin vermediği bir şey elbette ki söz konusu olmaz, mümkün değildir. Diğeri de emir manasında kullanılmaktadır ki burada o manaya gelmektedir. Biiznillah, Allah'ın izniyle, dilemesiyle, müsaadesiyle manalarına geliyor. Yine Buhari'nin sahihinde Enes'ten rivayetle üç kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarının evlerine gelerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadeti hakkında soru sordular. Onlara durum haber verilince onun ibadetlerini azımsar gibi oldular ve şöyle dediler. Biz nerede? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nerede? Allah onun geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamış bulunuyor. Onlardan birileri şöyle dedi. Ben geceleyin devamlı namaz kılacağım. Diğeri, ben de hiç oruç açmamak üzere yıl boyunca oruç tutacağım. Bir diğeri de, ben de evlenmemek üzere kadınlardan uzak duracağım dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onların yanına gelerek şöyle dedi. Şöyle şöyle diyenler sizler misiniz? Bana gelince Allah'a yemin ederim. Aranızda Allah'tan en çok korkan kişi benim. Ondan en çok sakınan kişi benim. Fakat ben hem oruç tutarım, hem yerim, hem namaz kılarım, hem uyurum. Kadınlarla da evlenirim. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Bu hadis Müslim'de de rivayet edilmektedir. Yani Efendimizin la ruhbaniyete fil İslam. İslamiyet'te ruhbanlık yoktur. Yani bu manada dünyayı tamamen ters yüz edip elinin tersiyle itme durumu yoktur ki ondan dolayı ruhbanların durumu belli. Tescilli olaraktan 1000'e yakın, 900'e yakın insanlar, onlar hakikaten gayrimeşru olaraktan ilişkiye giriyor ve doğan çocukları öldürüyor ve bu da azımsanmayacak bir durum. Yani neticede böyle bir günaha itmiş oluyor. Bu ayetin gramer tahlilinde en ye'tiye mastar olmuş olup kânenin ismidir. Bir izni car ve mecrur olmuş olup ye'ti failinden hal olmak üzere ona mütealliktir. Ve mâ kâne resulüne en ye'tiye ifadesi ise kasemin cevabı üzerine matuftur. Likülli ecelin kitap ifadesi de müsteknife dediğimiz iptidaiye ve başlangıç cümlesini oluşturmuş olmaktadır 38. ayeti kerimede. 39'da ise yemhullah ma yeşâ ve yuthbitu ve indehu ümmül kitab. Evet, Allah dilediğini imha eder, dilediğini de yerinde bırakır, sabit kılar. Ana kitap onun katındadır. Yani her şeyin ilmi, genel arşiv levh-i mahfuzdadır. Onun katında, onun huzurundadır.
Bu ayetin de nüzulüyle ilgili olarak Mücahit'ten rivayete göre bundan hemen önceki Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamberin bir ayet mucize getirmesi olacak şey değildir. Ayeti nazil olunca Kureyş kafirleri, ey Muhammed görüyoruz ki senin elinde hiçbir şey yok. Her şey olmuş bitmiş dediler de Allah onun üzerine bu ayet-i kerimeyi Efendimiz'e indirmiş oldu. Elbette وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendisine ne vahyedilirse onu söyler. Haşa kendisinden bir şey eklemez. Kendisinden herhangi bir şey söylememiş olur. Yani demek ki kiramen katibin, yazıcı melekler her şeylerinizi yazıyor. Ona göre Cenab-ı Hakk'ın emriyle imha edip ispat etmiş oluyor, sabit kılmış oluyor. Bir kısmını da silmiş oluyor. Yani kiramen katibin yazdıklarından ceza taalluk etmeyenleri siler, diğerlerini ise sabit bırakır. Veya sadece kalben tam benimseyerek işlediği günahları sabit bırakır, diğerlerini siler. Bir milleti tarihten siler, diğer milleti sabit kılmış olur o manasına. Ümmül Kitap'ta zaten genel olaraktan levh-i mahfuz, her şeyin yazılmış olduğu kainatın genel arşivi olmuş olmaktadır. Evet, bununla ilgili diğer her ümmetin bir eceli vardır. O ecelleri gelince ne bir an geri bırakılabilirler ne de ileri alabilir. Demin de onu ifade ettiğimiz 34'te. Furkan'da da aynı şekilde ve diğer ayetlerde dilediğini siler, dilediğini bırakır. Bununla ilgili gece ayetini sildik, gündüz ayetini de gösterici kıldık. İsra 12'de bununla yorumlanmış. Enes de şöyle diyor, bu husus uyku halinde ruhlar hakkındadır. Uyku esnasında Allah ruhları kabzeder, sonra o kimsenin ani bir ölümünü murad ederse ruhunu tutar bırakmaz. Hayatta kalmasını dilediği kimseye ise ruhunu geri iade eder. Bunun da açıklaması Yüce Allah'ın şu ifadesinde Zümer 42'de Allah ölümleri vaktinde ruhları alır. Yine Ebu Talip der ki Yüce Allah nesillerden dilediklerini siler. Yüce Allah'ın kendilerinden önce nice nesiller helak ettiğimizi görmezler mi? Yasin 31. Buyruğunda olduğu gibi. Bu nesillerden dilediklerini de bırakır. Yüce Allah'ın Mü'minun 33'te olan bunlardan sonra başka bir nesil var ettik buyruğunda olduğu gibi. Böylece Allah bir nesli silerken bir başka nesli de bırakmış olmaktadır. Evet ve kitap ifadesi geçmişti. Kur'an-ı Kerim'in temel kavramlarından biri olan kitap 250'den fazla Kur'an-ı Kerim'de yerde de geçmiş olmaktadır. Kitap ifadesi 250'den fazla yerde. Onunla ilgili olaraktan burada yani Kur'an'ın kitapla ilgili verilerine baktığımızda şunların kastedildiği genel görülüyor. Genel anlamda vahiy, son peygambere gelmiş bulunan vahiyler topluluğu, bütün kainat, insan, evrensel kayıt kitabı, her ferdin fiillerinin kaydedildiği bireysel disket şeklinde bu notlar tefsir olaraktan sizlere not olarak arz edilmiş olur 39. ayeti kerimede.
Burada nasih ve mensuh ki Kur'an'da vardır. Nesh edatı, bu durumu vardır. Nesih lügatta bertaraf etmek, yok etmek. Kur'ani ilimler ıstılahında ise bir şer'i hükmü şer'i delille kaldırılması manasında. Allah dilediğini siler, dilediğini bırakır. Kitabın anası onun yanındadır. Çünkü ana kaynak oradadır. Ana hard disk oradadır. Burada da müfessirler nesih türlerini şöyle ifade ederler. Kur'an'ın Kur'an'la neshi, Kur'an'ın sünnetle neshi, sünnetin Kur'an'la neshi, sünnetin sünnetle neshi şeklinde ifade edilmekte. Mesela çok örnek var da ki bunu daha önce de işlediydim. Geniş olaraktan bir örnek vereyim. Mesela miras konusu haktır, Kur'an'da vardır. Ama şu yoktur. Onu hadis belirler. El katilu la yerit. Mesela diyelim ki çocuk babasını öldürdü, babasının mirasına konmak için. Bunun hükmü Kur'an'da yok. Hemen işte hadis devreye giriyor. El katilu la yerit. Yani mirasa konmak üzere babasını öldüren kimse mirasçı olamaz. Babasının mirasına konamaz. Böylece bu hüküm o miras konusundaki o eksiklikleri tamamlamış oluyor. Yani onun için teşri, sünnette de teşri olayı vardır ki zaten sünnet konusunda ve tefsirde aynı şekilde teşri diye başlı başına hüküm koyma konusunda Efendimizin hükmünde aynı şekilde geçerlidir. Ve inde ümmül kitap ifadesi müstenife olan yemhu cümlesine matuf olmuş olmaktadır. Ve 40. ayet-i kerime. Ve imma nuriyenneke ba'dellezî na'iduhum ev neteveffeyenneke fe innema aleykel belâg ve aleynel hisab. Onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını sana göstersek yahut seni onu görmeden vefat ettirsek, yine de sana düşen sadece tebliğ etmek, bize düşen de hesaba çekmektir. Ve ma aler rasul illel belâ. Evet, elbette peygamberlere düşecek olan sadece ve sadece tebliğ etmek, Allah'ın emir ve yasaklarını duyurmak olmaktadır. Evet, tebliğ ile görevlidirler peygamberler. Bu da Kadı Beyzavi'de geçmiş olmaktadır. 40. ayet. RA'D suresinin mensuh ayetleri diye bir not almışım. Bu surenin Mekke'de veya Medine'de inip inmediği ihtilaflıdır. Pek çoğu Mekke'de indiğine, Katade ve diğer bazıları Medine'de indiğine kanidirler. Suyuti de İbn Abbas'tan naklen rivayet edilen bir hadise dayanarak Mekke'de indiğini itkanında yazar. Habibim, ancak sana düşen tebliğ etmektir. Hesap da yalnız bize aittir. Bu ayetin zımnen ifade ettiği sana düşen ancak tebliğdir. Daha ileri gitme anlamı da yine kılıç ayetiyle neshedilmiş. Tebliğe inanmayanlar kılıçla ve inanana kadar kovalamışlardır şeklinde nasih ve mensuha bir örnek olaraktan bu ayet verilmiş olmaktadır. 40. ayeti kerime.
Belag, yani tebliğ, bellaga yubelligu tebliğen şeklinde bülû, ulaştırmak, tebliğ etmek, vardırmak manasını. Amacın en yükseğine erişmek ve en sonuna varmak gibi anlamlara gelmektedir. Onunla ilgili bu iki sayfalık tebliğ konusunu ele almış oldum, bilgilerinize arz olunur ve bu ayetlerde de geçmiş olmaktadır. Evet, 40. ayetin gramer tahliline bakacağımız zaman ve imma nuriyenne'deki vav müstenifedir, inşartiyedir, ma zaidedir, fiili muzari ve fetha üzerine mebnidir. Bu da nedir? Cezim mahallinde tekit nunu ile bitişmiş olmaktadır. Ve 41. ayeti kerime Evelem yarav enna ne'til arda nenkusuha min etrafiha vallahu yahkumu la muakkibel hükmü ve huve seri'ul hisab. Evet, görmüyorlar mı ki biz yeri etrafından eksiltip duruyoruz. Allah öyle hükmeder ki onun hükmünü engelleyecek kimse yoktur. O çok hızlı hesap görür. 41. ayeti kerime. Yani seri'ül hesap diye. Kur'an'da da sürekli bir şekilde hesabı şiddetli olandır, süratli olandır diye Cenab-ı Hakk'ın hesabının şiddetli olduğu. Görmediler mi ki biz o kafirlerin toprağını Müslümanlara fethettirmek suretiyle çevresinden noksanlaştırıyoruz diye bir hatırlatmada bulunmuş oluyor. Evet, 41. ayeti kerime arz ifadesi Kur'an'da 7 şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. Cennet arzı, hasseten Şam'daki arzı mukaddes, hasseten Medine arzı toprakları kastedilmektedir. Dördüncü olarak Mekke arzı ve toprakları kastedilmekte. Mısır arzı ve toprakları kastedilmekte. Altıncı olarak Müslümanların toprakları kastedilmekte ve yedinci olarak da yeryüzünün tümü kastedilmektedir. Arz ifadesiyle Kur'an'da geçen manası cihetiyle. Evet, 41. ayette enna ne'ti ifadesi gerevin iki mef'ulü yerine geçmiş olmaktadır. Nankusa cümlesi ne'ti'deki failden haldir. La muhakkebel hükmü cümlesi ise bu da yahkumu failinden haldir. Ve seri ifadesi ise vallahi yahkumu cümlesine matuf olmuş olmaktadır. Ve 42. ayeti kerime. Vakat mekerellezine min kablihim felillahil mekru cemia ya'lemu ma teksibu külle nefsin ve seyalemul küffar limen ukbeddar. Evet, 42'de onlardan öncekiler de hileler yapmışlardı. Fakat sonuçta bütün hilelerin cezası Allah'a aittir. Yani ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar hile yapar, Allah da hile yapar. Allah hile yapanların hilesini boşa çıkartmakta en hayırlı olanıdır ayetinde de belirtildiği gibi. Her nefsin ne kazandığını o bilir. Bu dünyanın akıbetinin kime ait olduğunu kafirler de yakında bileceklerdir. Evet.
Kadı Beyzavi'de mekir tuzak manasına gelmiş oluyor. Yani hüküm karar verecek, hile yapanların hilesini bozacak olan demin de ifade ettiğimiz ayette de elbette ki odur. Bu ayetin gramer tahlilinde felillahil mekru cemi'a müstenifedir. Car ve mecrur olmuş olup aynı zamanda habere müteallıktır. Cemi'an ifadesi mekirden haldir. Ma teksibudaki ma masdariyedir. Mastar ve aynı zamanda mef'ulün bihtir şu şekilde. Ya'lemu kesbe takdirindedir. Limen ukbeddar ifadesindeki lam carredir. Min ismi istifham olmuş olup cer mahallinde aynı zamanda mahsuf olan habere müteallıktır. Limen ukbeddar ifadesi mef'ulün bihtir. İlim bilmek manasında bu da istifhama taalluk etmektedir. Ve seyyalımı ifadesi ise müstenife dediğimiz iptidaiye cümlesi olmuş olmaktadır. Ve son olarak 43. ayeti kerime. Ve yekulü lezine keferu leste mürsela kul kefa billahi şehida beyni ve beynekum ve men indehu ilmul kitab. O kafirler, sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber değilsin diyorlar. Peki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Çünkü kararı verecek odur. Siz kim oluyorsunuz? Bir de yanında kitap ilmi bulunan o yeter. Evet, bu ayetin nüzulü ile ilgili olarak İbn Abbas'tan rivayetle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Yemen'den bir papaz gelmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona, benim bir Resul olduğumu İncil'de buluyor musunuz diye sordu da papaz, hayır bulmuyoruz dedi. Bunun üzerine bu ayet onun o yalan söylediğini ifade etmiş oluyor. Ve Abdullah İbni Selam ile cereyan eden uzunca bir olay malumunuz var. Ve bu da diğer rivayetler Fahreddin Razi'nin bununla ilgili olaraktan aynı şekilde ayetin nüzul sebebi ile ilgili bu beyanlarda bulunmuş olmaktadır bu son ayet ile ilgili olarak. Evet, en büyük şahit Allah'tır. Ki Tevrat'ta mesela Abdullah İbni Selam onu tasdik ediyor. Kur'an'ın mucizane nazmını, Peygamberin risaletini elbette kitaptan murat Tevrat da olabilir, Abdullah bin Selam da olabilir ve benzerleri de anlatılmış olabilir, Levh-i Mahfuz'da olabilir. Ve sonuç olarak kim Ra'd suresini okusa geçmiş her bulut ve kıyamete kadar gelecek bulutlar ölçüsünde Allah'ın ahdine vefa gösterenlerin mükafatı verilecektir diyor. Ve gramer tahliline baktığımız zaman kefa billahi şehidadaki ba zaide olmuş olmaktadır. Kefa failinde. Şehiden temizdir. Ve men inde ismi mevsuldür ve celaleye matuftur. İnde ulmül kitap ifadesi sılayı mevsul olmuş olmaktadır. Gramer kuralı gereği olaraktan. En doğruyu elbette Allah bilir. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.